Herkese merhaba. Bir önceki dersimizde sıralamaları görmüştük. Şurada Find and Select kısmını atladık. Onun üzerinden geçelim. Önemli bir konu. Buraya bastığımız zaman ne işe yarıyor? Find. Find kısmına bastık. Mesela burada bir değer arayalım. Gamze diyelim. Ya da şurada örnek kısmını arayalım bence. Örnek yazan kısım. Örnek. Gördüğünüz gibi örnek kısmını buldu. Find next dedikçe kaç tane örnek yazısı varsa onu tarar bulur. Burada yine options kısmı var. Burada belirli kriterler var. İstediğiniz renge göre, formata göre de tarama yaptırabiliyorsunuz. Ben şimdi bu kısımlara girmiyorum. Replace kısmında da şu örnek yazan kelimemi örnek şekline dönüştürüyorum. Yani İngilizce karakter, Türkçe karakter kullanmayacağım. Biliyorsunuz çünkü şu maillerde Ö, Ç, Ş, I harfleri kullanılmaz. Şimdi örnek örnek olacak. Replace all dediğim zaman şu tuşa basarsam gördüğünüz gibi 5 tane değişiklik yaptı. Zaten burada da görüldüğü gibi. Önemli bir konudur bu. Çok işinize yarayacaktır. Şurada mesela hemen Gmail değil de şöyle hemen düzeltiyorum. Replace diyorum. Gmail yerine mail yazsın. İsterseniz burada taratacaksanız buraya seçmeniz lazım. Ama bütün sayfada tarasın istiyorsanız şuraya basmanız gerekecektir. Mesela şuraya herhangi bir yere şuraya Gmail yazıyorum. Sayfayı seçtim. Hatta şöyle örnek üzerinden göstereyim. Bakın buraya basarsam sadece burayı değiştirdi. Gördünüz mü? Buraya dokunmadı. Geri alıyorum. Komple bütün hücreyi seçiyorum. Replace all diyorum. Evet, 6 tane değişikliği yaptı. Gördüğünüz gibi burada da değişiklik var. Kısımda başka özelliklere bakalım. Replace kısmını gördük zaten. Go to kısmı var. Go to Special.
Burada mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Örnek gösteriyorum. Böyle bir verimiz var. Şöyle bir verimiz kaldı. Biz şu aradaki boşlukları silmek istiyoruz. Tablomuzu seçeriz. Find Select, Go to, şuradan Go to Special'ı seçeyim. Blanks'i bastığınız zaman bu tablo arasındaki boşlukları seçer. Klavyeden kısa yolla Ctrl eksiye bastığınız zaman böyle bir seçenek çıkıyor. Şuradan şunu ya da şunu seçebilirsiniz. Ben bunu seçiyorum. Verileri yukarıya doğru kaydır. Bastığım an verileri yukarıya kaydırdı. Bu Go to seçeneğiyle başka ne yapabiliriz? Burada çok özellikler var. Formüller. Şurada filtre yaptığımızda filtreli alanı seçebiliriz. Şöyle örnek göstereyim. Filtreli alan burası. Şurayı seçtim. Go to Special dersek Visible Cells Only. Sadece burayı böyle seçti. Şöyle böyle sadece bu bölümü yapıştırabilirsiniz. Filtreyi iptal ediyorum. Formüller kısmı var. Mesela bir yere formülünüzü yazdınız. Tabloda nerede formül olduğunu görmek istiyorsunuz. Find and Select'e gelin. Formül kısmında burada formül olduğunu gösteriyor. Nereden anlıyoruz? Buraya zaten formülümüzü önceki derslerimizde yazmıştık. Not varsa notu bulur. Mesela şuraya herhangi bir yere test notu yazayım. Tabii bu tabloda hemen gözünüze çarpıyor ama satırların uzun olduğunu farz edersek, yani şöyle, şimdi ben şu şekilde yapacağım. Satırları alıyorum. Şu formülü siliyorum buradan. Nasıl yapıyorduk? Şöyle yapıp kırıyorum. Bu tablomdan çok fazla aynısından bir veri olduğunu düşünüyorum. Yani 1000 kişilik bir liste ya da 70 kişilik. Aynılarını kopyaladık. Şöyle copy cells yapalım. Sadece şu tablomda şuraya gelip yorum yapıyorum. Test. Şimdi mesela bu tabloda Ctrl A seçeyim. Tabloda tek tek böyle inip bakmanız lazım ya da yana doğru da bir tablo olabilir. Bunun kolay yolu şurada Find and Select'ten Not kısmı ya da şuradan özür dilerim. Go to special. Şu yorum kısmı düzeltiyorum. Şuraya buraya test yazayım. Yazdığımla şu yazdığım arasında bir fark var. Şimdi buradan not kısmına geldiğimde evet gördüğünüz gibi bu not kısmı. Şimdi not kısmı şu da yorum kısmı. Böyle kısa hemen notlar ekleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada mesela new note, new comment yazıyor. Buna basarsak yorum. Yoruma şöyle bir şey. Mesela bugünün bunu yoruma atabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi 6 Aralık 2023'te. Bunun üstüne tekrar yorum yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yorumun özelliği bu. Buraya geldiğinizde birkaç tane notta bir kere ekleyip yine yorumdaki gibi de yazabilirsiniz ama yorum gibi kullanışlı değil. Onu da göstermiş olalım. İsterseniz conditional formatınız varsa şurada herhangi bir yerde şurayı seçiyorum. Conditional format yapalım. Ve sayfamızın herhangi bir yerinde find and select deyip conditional formatı olan yeri bize göstersin. Objeleriniz varsa onu da görebilirsiniz. Mesela insert dedim. Şuradan bir tane obje yapayım. Sayfada yine arattım. Search object. Gördüğünüz gibi buradan da seçimler yapabiliyorsunuz. Evet, oldukça güzel bir özellik. Bunu klavye kısa yollarında Ctrl G, Ctrl F, Ya da F5 ile de seçebilirsiniz. Şu dediğim gibi şu menüler biraz daha ilk başlarda kullanılan menüler. Zamanla klavye kısa yollarına alıştığınız zaman daha kolay gelecektir. Şimdi benim tutup böyle sildiğim gibi. Dahaki derste görüşmek üzere.